Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün saçlarımı şöyle bir salık bırakayım dedim, düzleştirdim, hazırlandım. Birazdan evden çıkacağım. Plus'a gideceğim. Ondan sonra bir bakınalım bakalım. Bir şeyler bulursam belki alırım. Mete'ye falan bir şeyler bakmak istiyorum. Oğuzhan'a bir şeyler bakmak istiyorum. Hazırlandım. Saçlarımı devamlı böyle açık bırakmadığım için biraz tuhaf geliyorum tabii ki de şu anda kendime ama bugün böyle biraz açık kullanmak istedim. Birazdan dışarıda görüşürüz.
Hadi koş.
Hadi yürü. Hadi gel. Evet, güzel elbiseler var halam ama sonra. Bak bak bücür ya.
<laughs> Yürümeye bak. Sarhoş sarhoş yürüyor.
Evet.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, Amerikan eşyaları satan yere girdik. Ha, bizde de aynısı.
Hadi ya.
Evet, pahalı bunlar. Ketçaplı var.
Paprika. Hani acılı? Ketçap, ketçap. Acılı var bir tane. Yok bu sefer yine herhalde. Bu neymiş? Crunchy. Churros. Sweet chili diyor ama.
Bu acı abla.
Hangisi?
Sweet chili diyor.
Değil mi? Ben de ona baktım. Ne oldu? Acıttım bir yerine.
Yok, yemek istiyor. Tamam.
Yani bir tane alalım. Burada neler varmış? Böyle. Bak, şeyli makarna varmış Zehra.
Ha, mac cheese.
Aha.
Kolay ama onu yapması.
Original flour. Kolay, erit peyniri at içine. <laughs>
Hayır, şey de koyuyorsun içine.
Ne?
Frischkäse var ya bu Hofer'de. Ondan.
Sour Patch.
Bunlar güzel.
Bunlar?
Aha.
Ne bu?
Küçük küçük ama bunlar da güzelmiş.
Ha. 1.79'muş. Pahalı burası çok ya. Şu cips 5 lira yani.
Evet. Burası kuru.
Neden öyle? Ben yeni güzel bir şey diye aldım onu kocaman.
Bu herhalde kat kat gidiyor. Evet bak. Neydi? Wunderball mıydı bu önceden?
Ha. Nasıl bakıyor? Evet, kızçeme topu top aldım durmuyor diye. Düştü yok.
Ayağıma takıldı.
Evet, ilacımı aldım. Ondan sonra şimdi kızçeme topu top aldık. Güzel mi? Ağaca bak, ağaca bak. Ye kızım. Ye kızım. Aferin. <laughs> O da ağzında saçıyor. Canınız istediyse kusura bakmayın.
Helal edin. <laughs>
<laughs> Helal edin.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, bakın etek şortlar var. Tabii 34 beden bana olmaz.
Aa. Tabii ki de olur.
<laughs> Hiç de bile olmaz.
Benim 32 bulmam lazım. Aa, buldum.
38 buldun mu?
32.
Evet. Bakayım.
Ay şu da güzel.
Bana evet, onun rengi güzelmiş ama ben o renk giyemem. O renk daha çok senin.
Niye?
Ben sevmiyorum öyle renkleri ya.
Bu cırtlak renk. Lazım zaten.
Evet, o renk güzelmiş.
Ama şu da güzel.
Ha, o mavi ben de giyerim o maviyi.
Bu mor mavi.
Öyle bir şey.
Moravi bu.
Moravi.
Siyahı da var.
Bakayım.
Ama zaten bir gün gelmem.
Gibi bir şey giymen lazım o zaman. Ya da bayağı bol alman lazım. Yani.
Ağza bak, ağza bak Allah aşkına.
Allah'ım yarabbim, ne kadar pisliksin. <laughs> O da gülüyor. Evet. Evet Zehra.
4 oraya düşmüş ama.
Kaçırmamak lazım. Almak lazım.
Ben şimdi bunu böyle giyerim.
Evet.
Buradan da baby box çıkınca.
Moda zaten şu anda.
Evet.
Yani. <laughs>
Birinde gördüm, ismini vermeyin. İsmi lazım değil.
He. Şapkayı takıyor ya. <laughs> Her sene.
Var. Unuttum Türkiye'de.
Her sene.
Aldım o zaman.
Ya her sene yaz böyle bakmaya geldiğimizde o şapkayla videoda varsın yani.
Böyle Evet.
<laughs>
Bunlardan almak lazım. Bana en rahatı şu an bunlar.
Evet.
Evet, 5 euro. Değişik rengi yok mu?
Zehra pantolon alayım sana. 7 oraya düşmüş.
Ben bunu istiyorum.
Bunu mu Schlange?
Evet, 10 euroya düşmüş.
<laughs> Ya evet, tam şey 80'ler.
Alayım.
80'lerdeki dizidekilere benzeriz.
Böyle de var. Ondan sonra
Bakalım bu yanda ne varmış. Evet arkadaşlar, çocuk bölümüne geldik. Bakıyoruz. Bu arada İrem'e bakın. <laughs> Nasıl oturdu. <clears throat> Keyfe bak ya. Ediyorsun.
evet.
Bana veda ediyorsun. Nasıl bakıyor? <laughs> Evet, bildiğin duvak yapmışlar tokayı.
Biz yine evleniyoruz babanla. Üçüncü yerim full bu iş.
Evet arkadaşlar, Primark'ın şeylerine bakıyoruz şu anda, fondötenlerine. Ama bir tane bir şeyini TikTok'ta çok methettiler de ben hatırlamıyorum hangisiydi. O yüzden almaya da cesaret edemiyorum. Bayağı da oldu ben onu göreli.
Bak bu şey bence. Eye pencil diyor bak. Bu şey işte.
Altın rengi de var.
Mavisi güzel.
Kohle Eye Pencil demiş. Evet bak, serum.
Ama onlar her yerde var ya.
Wimpern serum. Kız zilli yakalandın. Evet arkadaşlar, biz Plus'tan çıktık. Valla belirli bir şeyden sonra H&M'e falan girdik. Çekim yapmadım. Çünkü doğru düzgün bir şey yoktu. Şu anda İrem kameraya bakıyor. Kendisini göremediği için deliriyor. <laughs> Ne? Bak bak. Doh. Neyse.
Telefonunuz durmuyorsa yapın bunu.
He?
Telefonu monte ettim arabama.
<laughs> Ondan sonra H&M'den bir tane pantolon aldım. Eve gidince göstereceğim zaten. Onun dışında da başka bir şey almadım. Yani böyle şimdi Poyraz'ı almaya gideceğiz. Oradan bir daha Zehra'yı eve bırakırım. Bir daha da zaten Mete'yi alırım. Eve geçerim. Evde tekrar görüşürüz. Bu arada ben size daha paylaşmadım. Paylaşayım mı?
Paylaşayım mı? Size bomba bir haberim var.
Bunu
He, tamam. Paylaşıyorum.
Hazır mısınız?
Hazır mısınız? Paylaşıyorum.
3,
2, Üçüncüye hala oluyorum.
1. Şaka.
<laughs> Üçüncüye hala oluyorum arkadaşlar. Bu Pakize ablam hamile yine. <laughs> Evet. Geldim. Birazdan saçlarımı toplayacağım. Hala daha böyle kendimi tuhaf hissediyorum. Eve geldim. Birkaç alış markete kadar da çıktım. Aa kız. Bak. İyi ki asmamışım. Burada kontür aldım. Çünkü kontürleri de çöpe atacaktım. 10 liralık ve 20 liralık. <coughs> Buraya kenara koyayım. Markete kadar çıktım kontür almak için. O sırada ekmek aldım 2 adet. Ondan sonra domates aldım. Enerji içeceği aldım. Taze soğan aldım. Blue City'den Oğuzhan'a şu cipsten aldım. İngilizce'de bugün bir yazmış. Hemen yazdı bana anne bir aldım diye. Dün çalıştığımız derste bir getirmiş. Ondan sonra havuç aldım. Şampuanım bitmiş. Gliss Kur'un şu Total Repair'sını aldım. Bir şampuanını bir de siz söyleyin. Saç kremini. Bir tane makyaj silme bezi aldım. Diş macunu aldım. Bir de duş jeli aldım. Benimkiler bitmiş hepsi. Ama onun dışında hepsi var. Daha sonra giyim, yani Primark'a girdik biliyorsunuz. Ondan sonra da şeye girdik. Siz söyleyin. H&M, H&M'e girdik. Orada hiç doğru düzgün bir şey yoktu. Çekim de yapamadım zaten o sıra çünkü hem İrem hem şey yapmak istemedim. Mete'ye Primark'tan şöyle bir tişört aldım. Oğuzhan'a göre baktım. Gözüme küçük geldi. Bilemedim. Çok zayıfladı gerçi bu aralar ama hani olur mu olmaz mı yine de bilemedim. O yüzden onunla birlikte gideceğim. Kendime şöyle bir tişört elbise mi deniyor bunlara bilmiyorum ki. Böyle tişört elbise aldım. Altına da giymek için böyle bir tane kısa Radlerhose aldım. Tight mı deniyor, Radlerhose mi deniyor işte bunlardan aldım. H&M'den de şöyle bir pantolon aldım. Hatta bunu denemem lazım. Çünkü neden diyeceksiniz. Biliyorsunuz düğün alışverişine çıktığımızda alsam mı almasam mı çok kararsız kalmıştım. O zaman denedim. Beden olarak 38 denedim diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum, emin de değilim. O yüzden 40'ı kalmış sadece. 40'ını aldım. Bir de indirime girmiş. Normalde bunun fiyatı o zaman baktığımda 30 euroydu. Şu anki fiyatı 25 euroya düşmüş. Yani 5 euro düşmüş. Bunu hemen deneyeceğim ve sizlere göstereceğim bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, pantolon gördüğünüz gibi bu. Doğru bedeni almışım. Demek ki 40 denemişim. Gördüğünüz gibi tam oturuyor ve gerçekten güzel buraya kadar. Ve sıkıştırmıyor da ama tabi bizde boy olmadığı için boyu, yani bunu içine kıvırdım. Boyu biraz uzun. Geçen bir tane bir şey gördüm. Orada böyle şey yapıyordu. Çekince hiç gözükmüyordu. Onu bulmam lazım ve denemem lazım olacak mı diye. Böyle pantolon bu şekilde oldu yani. Doğru beden almışım. Bir de şunları da hemen bir deneyeyim bakayım. Evet canlar, ötekiler de oldu. Yani o tişört gibi uzun tişört, bayağı uzun zannettim ama değil, tam bir tişört yani giydiğiniz zaman. Biliyorsunuz da maşallah benim de kalçalar, baldırlar mübarek. O yüzden tam bir tişört oldu. Neyse, şimdi bunları hemen toparlayalım. Ondan sonra hemen Mete'ye gidip alalım. Şöyle şuraya koyayım. Ondan sonra bunları da buraya koyayım. Ondan sonra eve gelip hemen yemek yapmamız lazım. Bunu ötekine cips almadım. Vallahi neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane ekmeği dışarıda bırakacağım. Bir tanesini hemen dolaba atalım. Bir de Primark'tan tırnak aldım arkadaşlar. Bir tane şöyle ayak tırnağı aldım. Bakalım nasıl yapışacak, çok merak ediyorum. Ayak tırnağı hiç denemedim. Bir tane de şöyle bir tırnak aldım. Şekilleri çok hoşuma gitti. Öbürklerin şekilleri çünkü bayağı bir kaba, uzun olduğu zaman. Bunların şekli hoşuma gitti. O yüzden bunlardan aldım. Rengi hoşuma gitmedi ama zaten ojeyle boyayacağım için sorun olmayacaktır. Evet, Mete'nin tişörtünü de hemen şöyle atalım. Bunu da yıkayalım. Rengi çok hoşuma gitti. Aslında Mete'nin bayağı bir tişörtü var. Ama rengi o kadar çok hoşuma gitti ki dedim alayım. Beğendim yani, rengini beğendim. 1,5 euroydu fiyatı. 1,5 liraydı diyecektim şimdi. Neyse canlar, şimdi yemeğe başlamadan ilk öncelikle Mete'ye gidip alayım. Ondan sonra ya da tavuklarımı ilk önce halledip ondan sonra mı yapsam onu da bilmiyorum ama tavukları ne yapacağız? İlk önce ona bakayım, bir yeterli var mı yoksa yok mu? Türkiye'den aldığım şöyle çıtır pane harcı var.
Bir tane mi iki tane var. Varmış. Bakın tarhana çorbası varmış burada. Aslında o da hiç güzel olmuyor ki şu Knorr'un. Yani kendi yaptığınız çorbaya benzemiyor. O yüzden o burada kalmış zaten. Yoksa o çoktan gitmişti. Şöyle iki adet bunlardan var. Yumurta kırıp çırpalım. Evet. Bagetleri çırpılmış yumurtaya ardından çıtır pane harcına bulayalım. Tavuk bagetlerini. Baget yapmayacağım ben ama göğüs yapacağım. Ya da kızgın yağda kızartıp sıcak olarak servis edelim. Afiyet olsun demiş. Ben kızgın yağda yapacağım. İki paketim var daha. Türkiye'den dediğim gibi almıştım onları. Onun dışında burada spanglem var. Ondan sonra pasta aşuttan var. Tarhana çorbam var. Yani çilekli puding var. Çoğunu bitirdim zaten. Çok fazla kalmadı. Daha fazla. Türkiye'den ben böyle basic şeyleri alıyorum. Genelde iyi oluyor. Şöyle şeyler. Ve bugün bunu yapalım. Şimdi böyle yani. Evet canlar, eve geldim. Mete'yi aldım. Yazdım kokusunu. İşte. Yemiş gibi de yememiş gibi de. Şimdi hemen yemek yapalım. İlk öncelikle ne yapalım? İlk önce ne yapalım, ne yapalım? Çorba yapmayacağım. Büyük bir ihtimalle, ya da yapayım mı bilmiyorum. Arıyor da bu çocuk yani. Aramasa yapmayacağım ama arıyor. Bütün sıkıntı o. Buldun mu? Büyük mü yiyeceksin?
Okay. 1, 2, 3, 5, 6, 7.
Yavaş yavaş ama hasta olursun, tamam mı?
Ben aslan istiyorum.
Yavaş yavaş.
Aa. Bak bu. Ve
Evet arkadaşlar, insanın canı, şuna karar verdim. İnsanın canı bir şey yapmak istemeyince elinde malzeme olsa bile yapmak istemiyor. Yani canı onu istemiyor. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Elinizde malzeme yokken bile yemek yapasınız varsa olmayan malzemeyle de bir şeyler çıkartabiliyorsunuz. Ama eğer ki canınız hiçbir şekilde yemek yapmak istemiyorsa o zaman istediğinizi yapın. Yine de o yemeği yapmak istemiyorsunuz. Böyle bir sıkıntı var yani. Şu anda bunu kendimde fark ettim ve keşfettim. Şimdi ilk önce şunu bir açalım.
Langsam schau, öyle olmuyor. Bekle. Bakayım. Bak olmadı, dolmadı, gördün mü?
Ben nasıl yapacağım?
Langsam yapman lazım. Getir.
Bu?
Açma sakın ama, tamam mı?
Ama
Dün akşamki gibi açma. Yoksa vermem bir daha. Ah.
bunu mu?
Evet. Evet arkadaşlar, ev ahalisi toparlandı. Bu arada patateslerim oldu. Onları şimdi çıkardım. Burada da bir havuç salatası yaptım. Birazdan yağlayacağım, soslayacağım. Masaya koyacağım. Pilavım oldu. Bir tek tavuklarım biraz daha kızarması lazım. 10-15 dakika daha dursun. Bu arada Metehan robotun <laughs> kafasını kopardı en sonunda. Hala daha çalışıyor ama.
Ben kocaman.
Evet, kopardın ama. Evet, bu arada Özgür Bey, Özgür Bey.
Hı.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyorum.
Ey so.
Ay, boşayacağım seni.
Ey so.
Hı?
Boşayacağım seni.
Anne bak, ben de yapıyorum.
Ayrılıyoruz. Açıkla artık. İtiraf et artık geçinemediğimizi.
Anne bak. Anne bak, anne bak, anne bak.
Anlat herkese.
Anne, anne, anne.
Ne? Ne?
Bak ben de yapıyorum.
Evet, kafasını koparmışsın ama.
Bak ben nasıl
Hadi itiraf et.
Ne itiraf edeceğim ya?
Biz yalan yapıyormuşuz. Sahte güneşlerle yaşıyormuşuz. Ayrılın gitsinmişiz. Artık kim yazdıysa anonim bir de anonim, anonim, anonim.
<laughs>
<laughs> Anonim yani, isim yok, soy isim yok.
İyi tamam.
Tavukları çıkardı Özgür. Pişmiş mi?
Hı.
Ben de salatayı soslayayım. Bir daha sofraya oturalım. Sarımsaklı yoğurt da yaptım tavuklara. Şöyle. 2-3'tür aynı şeyi yapıyorum. Kameraya bastım zannediyorum. Meğerse basmıyorum. Yani yemekler hazır arkadaşlar. Şimdi sofraya oturacağız birazdan. Yemek yiyeceğiz. Şöyle hemen size tabağı da göstereyim.
Manyak bunlar.
Tavuklar bu şekilde oldu. Oğuzhan'ın tabağını göstereyim. Özgür pilavı yeni abartmış koyarken salata, patates. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, dışarı çıktık.
Evet arkadaşlar, yoksa maalesef bakacağız.
Marin keyfe bakacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Burada dişleri.
Çim kokuyor. Yeni biçmişler.
Sabahın biçtiler. Dur. Hallo.
Nerede uçtu?
Burada.
Hı?
Bir de.
Evet.
No, it's a box. It's a I don't know what it was. I give away. Oh, wake up.
Utanmıştır, batırmışım. Osman böyle dedi.
Hadi.
Langsam bitti.
Bravo.
Ik kan sopa. Ik kan Schule bij.
Hı.
Ik kan Schule bij school. Hè? Ik kan kämpfen.
Hı? Geri mi gideceksin?
Aber ben kämpfen nach dicken.
Hayır. <laughs>
Ja.
Ayaklarını acıtacaksın. Evet arkadaşlar, eve geldik. Dışarı çıktık çocuklarla biraz, gördünüz zaten. Bu arada biz yemeğimizi falan yedik. Ortalığı da toparladık. Öyle çıktık. Makinede daha çamaşırım var. Onu çıkarmam lazım. Asıyorsun oraya. Atmak yok öyle. Yürü.
Kırmızı. Ey, kırmızı.
Böyle hava kapalı zaten. Büyük bir ihtimalle yağmur yağacak diye düşünüyorum. Bugün zaten bir açtı bir kapattı. Tekrar bir açtı. Yine kapattı. Bir tuhaf hava yani.
Benim okulun orada yağmur yağdı dün dışarı çıkarken.
Astın mı?
Dedim bakacağım mesela.
Al.
Bakayım
Acılı yoktu.
O termoslar nerede hiç bilmiyorum.
Neyse. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.